<laughs> Arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Efe sen niye konuşuyorsun?
Ne konuşayım ya, biliyorlar zaten.
Neyse, arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ee, burası bizim üniversitemizin çok naçizane Dandikos amfisosu.
Dandikos amfisi.
Ee, bugün size, bugün videoda neler yapacağız ondan bahsedeyim kısacası.
Videoyu durdurabilirsin bu arada.
Giresun Üniversitesi tanıtım vlog gibi bir şey oldu. Okul dolaşacağız. Bugün bizim dersimiz yok, boş günümüz. Onu değerlendirelim dedik. Haydi hep beraber okulu gezmeye geçelim. Arkadaşlar burası mühendislik fakültesi. Ben burayı pek bilmiyorum açıkçası ben. Burada dekanlık var. Ee, burada mühendislik fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi var. Benim fakültem diğer tarafta. Neyse burayı gezelim, gelin.
Tamam.
Evet, buradan e, eğitim fakültesine geçeceğiz. Buradan eğitim fakültesine geçeceğiz. Karşıda eğitim fakültesi.
Ses.
Hadi geçelim. Burada şey var. Burada sahalar falan var. Voleybol sahası, ayak tenisi sahası, futbol sahası falan. O şekilde.
Tamam.
Evet arkadaşlar. E, şimdi eğitim fakültesi var. Bu tarafta bankalar var. Bu tarafta eğitim fakültesi, A T M var.
Bankalar, A T M'ler demek istedim ben.
Bu tarafta eğitim fakültesi var. A blok. Yani pek bir şey yok. A blok var burada. A blokta drama salonu falan var. Ama dümdüz salon, hiçbir şey yok drama. Aslında burada sağ tarafta şey var. Espresso bir şey var.
Ay.
Espresso. İsmi Espresso gibi bir şey. Ee, kahve satıyorlar. <laughs> Yani kafe, küçük minik kafe tarzı bir şey var. Burada da eğitim fakültesinin devamı burası. Burası G blok. Burası F blok. Burası devlet konservatuvarı ayrıca D blok.
Gay blok.
Arkada B blok ve C blok var o şekilde.
Gay blok.
Burası eğitim fakültesi yani. Bu kadar.
Burası.
Evet arkadaşlar, burası eğitimden Fen Edebiyat Fakültesine geçiş var. Burada bakınız, görüyor musunuz ya sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum da. Burada devlet konservatuvarı var. Ee, şey oynuyorlar. Halk oyunları falan oynuyorlar. Burada da bizim üniversitenin garip köpeği var. Ya da çok yakınca saldırıyor. Merhaba. Merhaba. Ay. <laughs> Neyse devam edelim geri. Arkadaşlar buradan öyle. Buradan sağ tarafta merdivenler var. Merdivenler camiye çıkıyor. Ee, ben de camiye gitmek istiyorum, bir kere deneyimlemek istiyorum. Yani gidiyorum da buradaki ışıkları. Efe her cuma gidiyor. Hüseyin de ayda bir Allah gidiyor yani, değil mi Efe? Bilemem, Allah'la kul arasında.
Neyse. Camiye gidiyor merdivenler. Burada her yer merdiven. Her merdiven bir yere bir yere çıkıyor. Ee, evet. Hep burada. <laughs> Burada Edebi, Fen Edebiyat Fakültesi var. Fen Edebiyat'a bakalım. Fen Edebiyat Fakültesi biraz daha yeni ve eğitimden daha güzel. Efe, üniversitemiz hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Neden? Gerçekten. İşte burası da camimiz arkadaşlar. O şekilde buradan da kuş geçiyor. <gasps> Çok güzel görüntü çıktı. Arkadaşlar, bu da benim arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdi de Fen Edebiyat Fakültesi'ne gidiyoruz. Yaren bize gösterecek. Evet.
Evet, Yaren Hanım'ın evindeyiz.
İşte burası İdari ve İktisadi Bilimler Fakültesi. Burası Fen Edebiyat Fakültesi bu şekilde. Burada da İlahiyat Fakültesi var arkadaşlar. Orayı da göstereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi okulumuzun kafeteryasına gidiyoruz.
Bu kadar arkadaşlar. Yani herhangi bir gezme niteliği ya da gezme gerektirecek herhangi bir durum yok.
Bu kadar. Başka hiçbir olay yok.
Buradan e, biraz önce gezdiğimiz eğitim fakültesine gidiliyor. Buradan da çıkışa gidiliyor Fen Edebiyat yok şeye, mühendisliğe. Buradan da işte Fen Edebiyat yolu ve cami. Buradan yemekhaneye gidiliyor. Burada da kafeterya var. Yani daha pek bir şey yok. İşte bu da okulumuzun krokisi, kroki dediğini bilmiyorum. İşte bu şekilde. Burası da bu şekilde yemekhane yolu arkadaşlar. Ee, burası da kantinimizin girişi arkadaşlar. Neler varmış? İşte terzimiz falan var. Bu sene terzimiz değişti. Bu şekilde. Yemekhanenin içine girelim mi arkadaşlar? Ya pek bir şey yok yemekhanenin içinde ama bir göstereyim isterseniz. Üç tane yer var. Bir, iki, üç. Burada terzi var, burada ayakkabıcı abi var, burada kuaför var, burada da berber var. Ee, buradan arkadaşlar aşağıya merdivenler iniyor yine. Her yer merdiven. Aşağı merdivenler iniyor. Orada e, Gülpembe Hatun Yurdu var. K Y K. Arkadaşlar burada da atam atam sen kalk ben yatam atam var. Ve rektörlük binası var. Bu şekilde burada da üniversitemizin naçizane çimleri var.
Saz çalıyor.
Burada da saz var. Efe biraz önce saz çaldı.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Dedi.
Burada üniversitemizin mükemmel çimleri. Hep gelir buraya öyle oturup dört arkadaş sohbet ederiz güzel güzel pıtı pıtı pıtı. Burada da manzaramız var. Bakın gösterelim. Deniz manzarası gözüküyordur umarım.
Gözükmüyor.
Hava çok soğuk olduğu için gözüküyor.
Gözüküyor. Havada mavi ya. Havayla bir birleşmiş.
Orada mavi.
Deniz var yani.
Tamam.
Evet işte bu. Hapşırıyor.
Beyefendi önünüze bak. Önünüze bakar mısınız? Oho.
Gerek yok.
Asla böyle şeyler yapmıyoruz. Üniversitede ne takılıyoruz. Neyse videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ne bu? Baştan çıkartmak için mi?
<laughs> Yani e, videoda katkılarından dolayı Yaren ve Efe arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. İnşallah bu video çok izlenip de üniversitede rezil olmamıza sebep olmaz. <laughs> Hoşçakalın. Uzaktan çek Yaren. Ay,